Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Sabit yorum kısmına Telegram kanalımın linkini bırakıyorum sevgili dostlarım. Oradan da anlık bildirimler için takip edebilirsiniz. Dolar tarafına geçmeden sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Bugün oldukça yoğun bir gündem oldu. Elbette Merkez Bankası para politikası toplantısında faizlerin sabit kaldığı noktasında haber akışlarını gördük. Öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücretin net sekiz bin beş yüz altı T L seviyesinde civarında olacağı noktasında bir açıklama geldi. Bunu da takip ettik. Yani arkadaşlar gün içerisinde haber akışları geldi. Asgari ücretin dolar bazında baktığımızda gerçekten son zamanların en büyük oranı olarak görünüyor. Çünkü hep üç yüz elli dört yüz dolar arasındaki asgari ücret fiyat aralığı yani şu an baktığımızda gerçekten güzel bir rakama tekabül etti. Bu da önümüzdeki yıl dolar kurunda artış olmazsa, yani dolar kurunu bir şekilde yatay götürmeyi başarırlarsa ve dolar kurundaki yukarı yönlü gidecek hareketliliklerin önüne geçmek için çabalar sarf edilirse ve bir noktada hükümet politikası doları artık yatay götürmek, dolara istikrar, yani istikrar sağlamak olursa o zaman farklı şeyler konuşabiliriz ama şu an konuşmak için erken olduğunu söyleyebilirim. Önümüzde bir seçim var. Seçim döneminde ülke olarak müjdeler bekliyor olacağız. Birçok tarafta E Y T beklentisi var. Tabii kadro bekleyen insanlar var. Bunların hepsi tabii ki Ocak ayıyla beraber meclis gündeminde olacak ve bu noktada da insanların beklentileri dahilinde gelebilecek haber akışları da seçimden dolayı tabii ki çok umutla bekleniyor. Bu noktada artık önümüzdeki dönem böyle güzel haberler arka arkaya gelmesini normal karşılarız. Önemli olan bizim seçim ve seçim sonrasındaki dönemde olabilecek etkilerine karşı şimdiden planımızı yapıp gardımızı almamız gerekiyor arkadaşlar. Dolar tarafında yatay hareketlilik devam ediyor. Yukarı yönlü ufak bir trend alanı oluşursa bu çizgiyi takip eder demiştik. Bu çizgi bildiğiniz gibi kırıldı ama bu çizgiyi hala bırakmıyor. Dolar kuru bu seviyeleri takip etmeye devam ediyor. Bu seviyeyi takip etmeye çalıştığı sürece de arkadaşlar burası direnç olarak çalışacaktır ve bu bölgenin her zaman altına Merkez Bankası baskılamaya çalışacaktır diye düşündüğümü sizlerle bir kez daha paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yani dolar tarafında faizler sabit kalmasına rağmen bu noktada bu fiyatlamalarda gidiyor. Merkez Bankası üstüne düşeni yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Bu noktada da elbette ki zaman içerisinde fiyatlamaların yeniden değerlendirileceği noktasında elbette ki hemfikiriz ama şu an için hareketliliğin noktası burası olduğunu düşünebiliriz. Altının ons tarafında daha önce çizmiş olduğumuz bir alan vardı. Bu alanda arkadaşlar altın tutunamadı. Dün akşamdan sonra aşağı yönlü kırılım geldi ve altın burada tutunamadığı sürece yeniden bin yedi yüz yetmiş yedi bölgesini görüyoruz arkadaşlar. Bu bölgeler elbette ki gündeme gelir.
Ama şu an için bin sekiz yüz bölgesinin üzerinde bizim için önemli yani arkadaşlar. bin sekiz yüz sekiz bölgesi yani şu an bulunduğu, tutunmaya çalıştığı alanda bir nevi ilk etapta önemli. Çünkü birdenbire bin yedi yüz yetmiş yedi bölgesine kadar bir düşüş olursa bu düşüş aşağıda gidebilir. Çünkü daha önce bu bölgelere geldi, bu bölgede tutundu ve yukarı gitti. Yukarı gidemediği sürece de aşağı baskılanmak durumunda kaldığını hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bu noktada yeniden aynı bir olay, aynı bir senaryo yaşanmaması için buralardan tutunup tekrar yukarıya başını kaldırması gerekiyor ki bin dokuz yüz on beş bölgelerine, hedeflerimize doğru gittiğini konuşabilelim. Yani arkadaşlar size söyleyeceğim şu, yani bu çizginin üzerinde kalırsa bin dokuz yüz on beş hedefimizi konuşmaya başlarız demiştik. Yani bu bölgede bizi adeta konuşturmuyorlar bile, bu hedefi bizim gözümüzün önüne getirmiyorlar bile. Ama ben hep şunu söylerim, altın mutlaka insanları bıktıracak, insanlara bıkkınlık verecek ki ondan sonra yükselecek. Bunu uzun zaman anlattım, bunu uzun zaman söyledim. Daha önce bin altı yüz yirmi bölgelerine geldiğinde bakın bu bölgelerden yukarı yön başını kaldırıp gidecek dediğimde kimse inanmıyordu arkadaşlar. Bugün geldiğimiz nokta neresi? Yani burada bir yatay hareketlilik olsun, burada bir bıkkınlık versin yani arkadaşlar. Bakın bu bölgeyi biz daha önce yaşadık. Yani yirmi altı Eylül tarihindeki bu geri çekilmeyi, sonrası yirmi bir Ekim, sonrasında tekrar artık üç Kasım, yani üç ay boyunca hep bir aşağı olan bin altı yüz yirmi bölgesine geri çekilmeler yaşanmış ve sonrasında yükseliş hareketi başlamış. Yani burada da bin yedi yüz yetmiş yedi bölgesine Aralık, Aralık, Aralık. Yani arkadaşlar altın öyle yükselmesi gerçekten çok kazandıran bir ürün yükseldiği zaman, sert yükselen bir ürün ama yükselene kadar da gerçekten insanların sabrıyla oynar. Çünkü trade ya sürekli alayım yarın kazanayım ürünü değil altın. Bazen şanslı denk gelebilirsin, altını alırsın, tam yükseliş trendindedir. Sana birdenbire birim başında yüz iki yüz T L koyabilir ama sonrasına baktığımızda uzun vadede bekleyen insanlar da aynı kazancı seninle kazanıyor. Çünkü bu noktayı atlamamamız gerekiyor. Geçtiğimiz yıllarda dolar kurundaki sert hareketleri biliyoruz. Geçtiğimiz yıl Aralık ayında sekiz liralardan on sekiz liralara çıkan dolar kuruyla gram altında olanlar ziyadesiyle mutlu olmuşlardı. Her zaman bunu bekliyorlar. Abi her zaman da işte öyle olmaz. Dolar kuru her zaman öyle gidecek olsa zaten memleketimizi batar yani arkadaşlar. Her zaman dolar her zaman öyle öyle gidecek, yirmi sekiz olacak, kırk olacak, elli olacak gibi düşünceyle olmamamız lazım. Bu noktada dolar tarafında yatay seyrin ve dolar tarafında toplanmayı beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Dolar tarafındaki yükseliş tamam ihracatçının işine gelecek ama bir yandan baktığımızda ise bizim o noktada olmadığımızı gösterdi, gördük. Yani hükümet zaten o noktadan vazgeçti ve şu an doları sabit tutmaya ve doları kontrol etmeye çalışıyor. Bakalım seçimden sonrasına söylemler nasıl olacak? Seçim yaklaştıkça, seçim özellikle meydanlara liderler indikten sonra neler yaşanacak? Adaylar belli olduktan sonra süreç nereye evrilecek? Bunu hep birlikte takip edeceğiz ama şu an altın ons dünya genelinde baktığımızda insanlara yükselmiyor gibi gelse de gerçekten yükseliyor arkadaşlar ama sindire sindire yükseliyor ve yükselişine devam edeceği noktasında hemfikir olduğumuzu da unutmayalım.
Gümüş tarafındaki beklentilerimi zaten birçok kardeşim biliyor. Ben gümüş tarafında bir yükseliş beklediğimi, iki bin yirmi üç yılında da bu yükselişin devam etmesi gerektiğini ve yeniden gümüş hak ettiği yerler olan otuz dolar seviyesinin üzerinde yeni rekorlar kırması gerektiğini düşünüyorum. otuz dolar seviyesinden sonrasını yeniden yatırım tavsiyesi olmadan değerlendiririz ama şu an ilk hedef noktamızda karşımıza duran bölge olduğunu görüyoruz ve bu noktada bu seviyede de bizim için önemli olduğunu unutmayalım. Bakın arkadaşlar otuz U S D, yani şu an gümüş onstan bahsediyoruz ve gümüş onsu takip edin. Yani söylemek istediğim noktayı iyi anlayalım lütfen. Şu an gümüş ons tarafındaki fiyatlamalardan bahsediyoruz. Yani gümüş T L değil, fiyatlama olarak gümüş onstan bahsettiğimizi ve gümüş onsta da otuz dolar seviyesine iki bin yirmi üç yılında bir tırmanış zirve hareketi yapmasını, sonrasında da yeni hedefine gitmesini bekleriz arkadaşlar. Ama şu an ilk hedefimiz olan otuz dolar seviyelerine doğru bir yaklaşma olması gerçekten gümüş yatırımcısı için de güzel olacaktır. Gümüş yatırımcısı uzun zamandan beri bekliyor. Geri çekilmeleri yaşadı, gördü. Özellikle pandemi döneminden sonra oldukça geri çekildiği dönemlerin içerisinden geldik geçtik arkadaşlar. Bunu size şöyle kısaca gösterirsem. Yani dört saatlik grafik olduğu için arkadaşlar şu an geri çekilmeyi gördük. Bakın otuz dolar seviyelerine daha önce biz hep konuştuk, bu bölgelere çıkar mı çıkmaz mı gibisinden. Bazı arkadaşlar pandemi döneminde çıkacağından bahsediyordu. yirmi yedi dolar seviyesinden yukarı çıkamadı pandemi döneminde. Daha öncesi dönemlerine baktığımızda iki bin yirmi birin ocağında otuz dolar seviyesini bakın arkadaşlar görmüş. Yani burada iki bin yirmi birin ocağından bahsediyoruz arkadaşlar. Yani pandemi sürecinin tam da ortası aslında. Yani daha sonraki dalgada Fed'in artık faiz kararlarıyla baskıladığı dönemleri görüyorsunuz. Bakın baskılandı, baskılandı, baskılanmaya devam edildi ama şu an yeniden başını kaldırmaya başladı. Yani arkadaşlar nereden bakarsanız bakın mutlaka gümüş dönecek ve gümüş hak ettiği yere gidecektir diye düşünüyorum. Nacizane yatırım tavsiyesi olmadan fikrim budur. Tabii ki insanlar yatırımlarında özgürdür ve size her zaman şunu söylerim: abi bir ürüne yatırım yapıyorsanız veya yapacaksanız size mantıklı geliyorsa ve vadenizi siz biliyorsunuz, kazancınızı siz biliyorsunuz, ödemeniz olmayan paralarla evladiyelik geleceğinize yatırım yapıyorsanız mutlaka değerlendirmeniz gereken ürünler arasında olması gerektiğini şahsen düşünürüm. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendimden örnek vererek bunu sizlerle paylaşmak isterim. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.